Herkese merhabalar. Rotterdam Ahoy Arena'dan bildirmeye devam ediyoruz. Başta yaptığımız tahminler aslında doğru çıktı. G2 kazanmış bulunmakta. Yanımda Hybrid var. Şimdi onunla sohbet edeceğim. Hello, how are you?
Hello, I'm fine. I'm really happy right now that we won. So yeah.
You must be very
Nasılsın diye sordu.
Yeah.
happy because you came from a Challenger Series.
Gayet iyiyim. Çok iyi hissediyorum dedi.
Now you're the championship of this split, EU LCS.
Yükselme liginden geldiniz ve bu mevsim
How do you feel?
I'm really happy.
kazandınız, şampiyon olduğunuzu ne hissediyorsunuz diyor.
At the start of the split, I wasn't really sure how we will do, because we have two new Koreans and Kick is moving to top. So it was really difficult for us.
Sezon başında emin değildik nasıl oynayacağımızdan.
But yeah, the first time we were scrimming with each other, everything went well, and I'm really happy.
İki Koreli aldık, ikisi yukarı koridora geçti dedi.
I cannot describe my feeling.
Her şey iyi gitti, her şey yoluna gitti ve çok mutluyum kazandığımız için diyor.
By the way, I saw parents over there and she was crying.
Hazi, senin aileni gördüm, ağlıyorlardı, ne hissediyorsun dedi.
Is she your mom? Yeah.
My family is here. I haven't seen them yet, but yeah, it's really cool that they're here.
They're proud of you, I guess.
Hibrit'te daha görmedim ailemi diyor ama çok mutluyum diyor.
Okay, so what was the difference between you and your opponents? What did you well? What did they wrong?
Siz ve rakibiniz arasında en büyük fark neydi?
I think we have really good team fights.
Ne iyi gitti, ne kötü gitti diye sordu.
We've shown that the whole split. Yeah, I think that's one of the biggest reasons why we won this series. But they're a good team, obviously. They deserve to be top in the finals. But yeah, I think we were just better team fights.
İyi bir takımlar ama biz takım savaşlarını daha iyi oynadık ve o yüzden kazandığımızı
And you're going to MSI, by the way. How you feeling?
I'm not sure how good the international teams are.
düşünüyorum dedi.
Obviously Korea are the favorites to win. But yeah, I think if we just keep playing our own game, I think we will do well and we can make Europe proud.
MSI içinde Kore takımları çok iyi tabii ki de ama biz kendi oyunumuzu oynayıp iyi olmaya çalışacağız dedi.
And a briefly question, please. Can you review the split?
I think we were first place the whole split, and I think we deserved to win the finals.
You deserved it.
Yes, because we were the first place the whole time.
Hak ettiğimizi düşünüyorum finalleri kazanmayı dedi.
And yeah, I think just, yeah, we deserve it.
Okay, good luck for the Shanghai.
Yes.
İyi şanslar diledi Hazi'de Şangay için.
<laughs> Thank you so much, by the way. Hybrid'le birlikteydik. Kendisi zaten çok mutlu ve heyecanlı olduğunu söyledi. Biraz önce arkamızda annesi ağlıyordu ve diyordu ki kupayı kaldıran benim oğlum, bana biraz yer verin, şöyle kenara açılın diye. O da daha ailesini görmemiş ama birazdan onların yanına gidecek. Çok mutlular. MSI'ye gidiyorlar. Başka da söyleyecek bir şey yok herhalde. Rotterdam'dan bizden şimdilik bu kadar. Gerçekten harika bir iki gün geçirdik. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Thank you so much, Hybrid, again. Görüşmek dileğiyle Türkiye'de diyelim. Hoşçakalın.
Şey yapıyormuşum ben.